Benim ismim Durmuş Ali Demir. Ben e, CERN'deki deneylere katılmıştım Kerem Can Koçak hocamızla beraber. E, o sırada bir takım arkadaşlarımızı tanıma fırsatım oldu. E, e, değerli arkadaşımız Berkol'u tanımadım ben. Kendisiyle tanışmadım. Dilerim güzel bir şey olur onun da şeyine. E, hani güzel bir anısı olur. Ben aslında günlük hayatımızda hepimizin çok yakından bildiği bir şey konusunda konuşacağım ama tabii ki konuştuğumun sonunda e, günlük hayatımızda bilmediğimiz şeylere gideceğiz. E, merak etmeyin, hiçbir matematiksel formül şu bu yok. E, sizleri hani e, ka, umarım karmaşık gelecek bir şeye e, gitmeye, gitmeyecektir. E, e, şimdi cisimlerin bir kütlesi var, bir de ağırlığı var. Kütlesi onun madde miktarı, yani işte ne bileyim işte şundaki toplam madde miktarını ölçmek için e, teraziyi kullanıyoruz. E, tabii bunu bırakınca aşağı doğru düşüyor. Onun düşmesinin sebebi kütlesi değil. E, yani kütlesi olmadan en azından temelde anlayamayız ama düşmesinin sebebi çekimin onu çekmesi. Yani yer çekimi onu çektiği için düşüyor. Kütlesinden dolayı değil. E, kütlesinin olması zorunlu tabii ki temel anlamamız bakımından Newton mekaniğinde. E, ölçtü, cisimlerin bir kütlesi var, bir de ağırlığı var. E, dünyadaykenki ağırlığı ile aydaykenki ağırlığı başka başka. Bunlar farklı şeyler. E, e, şey olarak e, dolayısıyla iki şeyi birbirinden ayırmamız gerekiyor. Taşıdığı madde miktarı ile ona etki eden kuvveti birbirinden ayırmamız gerekiyor. Ağırlığımız yer çekiminin bize uyguladığı çekim kuvveti oluyor. Kütlemiz ise bizim taşıdığımız madde miktarı. Madde miktarını ölçerken gene de böyle teraziler kullanıyoruz ki buna etki eden çekim kuvvetiyle buna etki eden çekim kuvveti aynı olduğu için onlar birbirini götürüyor. Aradaki fark varsa eğer sadece kütlesinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla kütleyi ölçmüş oluyoruz. Ee, ama e, tabii e, günlük hayatımızda ağırlığı da ölçüyoruz. Ağırlığı ölçmek için tipik olarak kantar kullanıyoruz. İşte ne kadar çekerse o kadar şeklinde. E, köydeyken küçükken çocukları e, ağırlığını ölçerlerdi, ensesine takarlardı kantarı. <laughs> Böyle çocukların ağırlığını ölçerlerdi. Tabii ki kalibre ederseniz ağırlık, işte ağırlık olarak ne ölçtüyseniz onu onla bölerseniz kabaca e, şeyi bulursunuz, e, e, kabaca kütlesini bulursunuz ve dersiniz ki senin işte sen şu kadar kilosun, yok sen şu kadar kilosun diye kişilere söylersiniz bunu. Tabii ki bu artık ilkokul ya da ortaokulda çocukların da dizayn edebilecekleri bir şey. Ölçüm şeyini dizayn edebilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Yani Ağırlıkla kütle arasında belli bir ilişki var ve bu ilişki de bulunduğumuz çekim alanının değerine göre değişiyor. Dünyada bir başka, ayda bir başka, güneşte bir başka, neredeysek ona göre değişim gösteriyor. Ee, e, tipik olarak bir ilişki yazmak istersek bu ağırlık eşittir kütle çarpı çekim ivmesi olmuş oluyor. Yani bir şeyin kütlesi neyse onu bize veriyorlar. Bulunduğu bölgedeki çekim ivmesiyle bunu çarpınca bize bunun ağırlığı çıkıyor. Diyeceksiniz ki bu kadar dert edecek ne var bu konuda? Yani ne var ki? Ya be, be, belki de hiçbir şey yok ki. Yani en azından hiçbir problem olmamalı. Hepimiz her gün ağırlık nedir ölçüyoruz vesaire bakıyoruz. Ee, bütün mesele şu ki bu, bu formülü acaba bir temel parçacığa uygulayabilir miyiz? Yani e, yani yani şu montu böyle bıraktığımda düşüveriyor değil mi çekim kuvvetinden dolayı? Acaba bunu oluşturan atomlar, atomların içindeki elektron dediğimiz zerrecikler, asla gözümüzle göremeyeceğimiz şeyler ya da onun içindeki proton dediğimiz şeyler, proton içindeki kuark dediğimiz, kuarkın yanındaki kuarkları birbirine bağlayan gluon dediğimiz şeyler, yani Berkol'un o deneylerinde yaptığı şeyler de böyle çekim alanına düşüyor mu acaba? Nasıl düşüyorlar? Bunu anlamak istiyoruz. Yani amacımız tabii ki makroskopik cisimler için bu böyle ama bir parçacık için uygulanabilir mi? O büyük bir mesele bizim için. Onu anlamaya çalışıyoruz. E mesela bu Higgs bozon diye çok duymuşsunuzdur. Tanrı parçacığı falan derler. O ya da foton ışık. Baksanıza ışık ne biçim geliyor üzerime. O ya da ışığın bir kardeşi, kütleli bir kardeşi olan Z bozon falan. Bunlar nasıl etkileniyorlar acaba? Bunlar için, bunlar için de bu ilişkiyi yazabilir miyiz? Elektron için yazabilir miyiz? Proton için yazabilir miyiz? Bunlar için bunu yazabilir miyiz? Mesele biraz bu. Aslında bakılınca ya niye olmasın ki? Kocaman cisim için yazıyorum. Onu oluşturan parçacıkların her birisi için de yazıyor olmam lazım. Değil mi? Biz bunu bekleriz ve yazmak da çok doğal. Yani yazmazsak olmaz zaten, yazmamız lazım. Dolayısıyla bunu, şu formülü bir anlamaya çalışmamız lazım. Bunda iki tane kişi var. Birisi kütle, birisi çekim ivmesi. Bunları aa, anlamak aa, amacındayız. Bunları bir taş parçasına ya da bir makroskopik cisme ya da şu su şişesine uygularken problem yok. Bunları ama küçük elementer parçacıklara, küçük temel parçacıklara uygulamaya kalkarsak ne olur? Bunu anlamak istiyoruz. Ama bunu böyle çok delicesine çılgın formüllerle falan değil, daha böyle e, ya daha anlaşılır düzeyde tutaraktan e, anlamaya e, çalışalım e, diyoruz. E, kütleye, bu kütle denen şey mefhum çok karmaşık bir şey.
Ee, bunun tanımını Newton bile yapamamış. Yaptığı tanımın da pek bir anlamı yok. Boş bir laf işte. Yani demiş ki işte ne kadar e, madde miktarının ölçütüdür demiş. Bugün bizim kullandığımızı söylemiş. Madde miktarı da neyin madde miktarı? Ne demek yani madde miktarı? Onu çok tarif etmemiş. Zaten edemezdi de. O zamanki bilgi çok sınırlı. Çok da bir şey yapamazdı bu konuda. Diyebileceği zaten hepsi oydu. Ama bu yirminci yüzyıla gelince insanlar yirminci yüzyıla gelene kadar şeyi fark ediyorlar. Radyoaktivite. Yani bu yaş tayini yapılıyor ya. İşte bir tane kütük buluyorlar. Hemen bir ölçüm yapıyorlar üzerinden. Diyorlar ki aa bunun yaşı beş bin yıl ya da iki bin yıl. Hemen ölçüyorlar. Nasıl ölçüyorlar? Ee, yani bunun belli bir kuralı var. Belli bir, belli bir izotop var. O izotopun işte belli bir bozunma şeyi var vesaire. Ya da arkeologların daha genel analizleri, işte bir şeye bakıyorlar, üzerindeki toryum miktarıyla uranyum miktarını karşılaştırıyorlar. Bunun ikisi normalde başlangıçta şu kadar olmalıydı diyor. Aradan şu kadar yıl geçerse bu kadara düşmeli oran. Ha, oradan bunu bulabiliyor. Buradaki kullandıkları şey yaş tayininde hep radyoaktivite. Yani radyoaktif bir bozulma var. O bozulmanın e, hızını biliyorlar, ona göre hesaplıyorlar. E, yirminci yüzyılda e, bizim en güzel anladığımız şeylerden birisi şu oldu. Bu bozulmanın hızını anladık. Ve bunun hızını ölçünce de şeyi farkına vardık. Dedik ki, farkına vardık ki foton gibi böyle bir ışık var. Işık parçacığı var ama bu parçacık kütleli olmalı. Elektrik yükü olmalı falan, böyle acayip bir parçacık olduğunu fark ettik. bin dokuz yüz işte otuzlardan sonra kırklarda bunu fark ettiler insanlar. Fakat o zamana kadar ki o zaman teorik fizikçiler, o dönemin teorikçileri bir şeyin farkına vardılar. Aslında tarihte hiçbir zaman kütleli, elektrik yükü de olan bir fotonu hiç insanlar ne düşünmüşler, ne çalışmışlar, ne analiz etmişler, ne de bunu anlamaya çalışmışlar. Hiç kimse bunu düşünmemiş bile, aklına bile getirmemiş böyle bir şey olacağını. Hadi bunu anlayalım çocuklar diyerek başlamışlar ve kabaca yirmi yıl alıyor bunu anlamaya çalışmak. Sonuçta bu Abdülselam diye birisini duymuşsunuzdur belki. Yani işte onlar Nobel ödülü alıyorlar bunu bulduk diye sonradan. bin dokuz yüz altmış yedide anlamayı başarıyor insanlar. Ve şunu anlıyorlar, aslında kütle diye bir kavram hiç yok. Parçacıklar normalde böyle bir şeye haiz değiller. Sadece önemli olan bir ortam var. Bu ortamla mı olan etkileşmenizin şiddetine göre kütle diye bir mefhum kazanıyorsunuz. Ortamı oluşturan ise daha önceden sözünü ettiğimiz Higgs alanı denen bir şey var. Bunun bir çökeltisi var. Böyle bir çökelti tıpkı Kirli bir suyun bardağın dibinde bıraktığı çökelti gibi. Gerçek anlamda bir çökeltisi var. Bu çökelti bütün uzay ve zamanı kaplıyor. Sabit bir değerle kaplıyor. Siz bu çökeltiyle ne kadar etkileşirseniz kütleniz o kadar yüksek oluyor. Mesela bir parçacık var, üst kuark dediğimiz. Bu üst kuark bu çökeltiyi çok seviyor. Onunla çok kuvvetli etkileşiyor. Onun o yüzden kütlesi çok büyük. Büyük. Çok kocaman bir kütlesi var. Ama mesela elektron bununla etkileşmiyor, sevmiyor. Elektronun mini minnacık kütlesi var. İkisi arasında on üzeri bilmem kaçlık faktörlük bir fark var e, şeye göre. Dolayısıyla sizin şey gibi bu, yani beton bir yolda koşan koşucuyla kum, bir kumsalda koşan koşucu arasındaki fark gibi. Kumsalda koşmak çok zor. Etkileşiyorsunuz, çok yüksek etkileşiyorsunuz ve çok yavaş ilerliyorsunuz. Siz çok kütleli gözüküyorsunuz uzaktan bakan birisi için. Ama kumsalda çok hızlı koşabiliyorsunuz. Sanki uçuyorsunuz yani. O kadar hızlısınız, hiç etkileşmeniz yok gibi yani. Aradaki fark o. Bu Higgs çökeltisi denen bir şeyle orantılı. Higgs çökeltisi ise dinamik. Burada şu etkileşmeyi kullanmış oluyoruz. Enerji işte kütleyle orantılı, E eşittir mc kare. E, e, enerji de nereden geliyor? Bir çökeltiden geliyor. Dolayısıyla parçacığımızın kütlesini bir enerjiye eşitledik. Enerji ise bir çökeltinin kendisi zaten. Bir enerji çökeltisi var elimizde. Higgs dediğimiz şeyin kendisi bu anlama geliyor. Fakat, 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 fakat bu çökelti, bu çökelti kuantum etkilerine karşı aşırı duyarlı. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Kuantum, kuantum fiziğinden gelen, biliyorum sizin konunuz değil, biliyorum size çok uzak ama e, atom ve atomun altındaki küçüklükteki bütün sistemleri kontrol eden teori ya da fiziksel kuram, fiziksel yapı kuantum fiziği. Kuantum fiziğine göre bir e, varlıklar hem dalga hem parçacık halinde vardırlar. İkisidirler aynı anda. Birisini çok seviyorum, diğeri olmasın diyemezsiniz. İkisi de olmak zorundalar aynı anda. Ve bu parçacıklar, bu, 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 bu sistemler, bütün sistemler. Mesela elektron, elektronu gözünüzde böyle canınızda bir temel parçacık elektron hep duymuşsunuzdur. İlk öğretimde, orta öğretimde sözünü etmişlerdir. Elektron hep tanecik olarak geldi değil mi aklınıza? Asla. Elektron aslında bir dalga. Öyle bir öyle elektronun tanecik olduğu durumlar, böyle lokalize olup da bir tanecik olarak davrandığı durumlar çok nadir. Elektron atomun etrafına böyle yayılmış, böyle şey yapan, yayılan bir dalga aslında. Dalga hareketi. Elektronu tanecik olarak görmek için bir sürü dalgayı üst üste bindiriyoruz. Bindir, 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 bindir. Ondan sonra eğer bu dalgalar birbiri üzerine yapısal, yapıcı bir şekilde üst üste geldirirse bir noktada biriktiriyorsunuz. Ha, tanecik gibi oluyor, modellemiş oluyorsunuz. Buna biz dalga paketi diyoruz.
Bu atom, bu kuantum etkileri çok çok sert etkiler. Yani nasıl desem, ya kuantuma bakmaksak da olur diyemiyorsunuz. Normalde dersiniz ki ya normalde işte averaj değeri bu kadar, kuantum etkilerini hesaplasam yüzde bir çıkar, ne olacak ki? Burada bu böyle değil. Bu çökeltiye olan kuantum katkılarını hesapladığınızda bunun kabaca nasıl desem on üzeri on altı, on üzeri dokuz bir milyar mı hocam?
Evet.
bir milyar değil mi? dokuz. Yani yüz, yüz, yüz milyon kere bir milyar katı. yüz milyon kere bir milyar katına fırlıyor bunun değeri. Yani Higgs parçacığının bizzat gidip laboratuvarda Kerem hocamların doğrudan ölçtükleri Higgs kütlesi de yüz milyon kere bir milyar katına fırlıyor. Ve bildiğimiz radyoaktivitenin hızını belirleyen o hızın kendisi de yüz milyon kere bir milyar katına fırlıyor. Elektronun kütlesi de yüz milyon kere bir milyar katına fırlıyor. Yani bütün teori batıyor. Hiçbir şey kalmıyor elinizde. Tabiata dönüp bakıyorsunuz, her şey yerli yerinde, hiç böyle bir etki yok. Ama kuantum etkilerini hesaplıyorsunuz, katıyorsunuz, elinizdeki teori batıyor. Yani işin özeti şu, siz bunun kuantum etkilerini anlayamıyorsunuz. Siz bunun kuantum fiziksel etkilere karşı bu sistemi dayanıklı hale getirememişsiniz. Getirmek için çok modellemeler yapılmış. Kerem Hocam benden daha çok iyi bilir, kendisi bizzat deneyin başındaki bir profesördür. O bu işin bir, yani deneyi bizzat yapanlardan ve yani deneyde o beklediğimiz parçacıkları gözlemlemiş değiliz şu anda. Belki daha yukarılarda gözleyeceğiz ama şu anda gözlemiş değiliz. İşin özeti şu, elimizdeki kuramın biz kuantum etkilerine karşı dayanıklı, kararlı, tahmin gücünü sürdürecek yapıda ve şekilde tutamıyoruz. Yani bir cismin ya da bir parçacığın ağırlığı deyip geçmeyin. Öncelikle zaten kütleyi anlayamamışız daha. Kuantum seviyesinde. Diyebilirsiniz ki kuantuma ne gerek var? Yani yapmasak da olur. İyi de atom ve atomun seviyesi altındaki her şey zaten kuantum olmak zorunda. Kuantum dünyasında. Ve atomun mesafesi bir nanometre, sözünü ettiğimiz parçacığın e, kütlesinin bize işaret ettiği e, mesafe on, on üzeri eksi on sekiz metre civarı. Yani e, işte nano kere nano. Nano kere nano, yani aşağıda. Dolayısıyla kuantumun hepsi e, tamamıyla kuantumu kullanmamız lazım.
Bu kararsızlığın, bu çökmenin sebebi şey, kuantum etkilerini kattığımızda ne oluyor biliyor musunuz? Kütlenin karesi, kütlenin karesi artı bir maksimum, neyse o maksimum değerin e, karesi kadar büyüyerek gidiyor elimizdeki. Bu maksimum değer bizim kuantum dalgalanmaları var ya, kuantum dalgalanmaları için hayal edebileceğimiz en küçük frekans. Şey, pardon özür dilerim, tam tersini söyleyeyim. En yüksek frekans. Bu E max dediğim şey en yüksek frekans. Diyebilirsin ki sonsuz frekansa gitse sonsuza mı fırlayacak? Evet, aynen öyle. Sonsuz frekansa gitsek sonsuza fırlayacaktı. Ama tabiatımızda sonsuz frekans yok. Çünkü Newton'un çekim sabiti denen bir şey var. Belki hatırlarsınız. O zaten bloke ediyor. Sonsuza gitmeyi engelliyor. Bir noktada kesiyor. Newton'un çekim sabitinden gelen frekansı koyarsam şu başlangıçtaki değer, bu toplamını hesapladığımızda başlangıçtaki değerin on üzeri on altı, on üzeri otuz iki katına fırlıyor. Yani işte demin dediğim yüz milyon kere milyar dediğim sayının sayıya fırlamış oluyor. Bu kadar büyüyor. Böyle büyük bir değere fırlıyor. Bundan dolayı elimizde tabiatta normalde var olan, işleyen, deneylerde doğrudan gözlediğimiz, böyle tek tek ölçtüğümüz ve var olduğunu, stabil durduğunu, kararlı olduğunu bildiğimiz sistem kuramsal olarak batıyor. Biz bunu anlayamıyoruz. Bu işin bir yönü. Bunu anlamıyoruz. Ve bu bizim şu anda karşı karşıya kaldığımız muazzam bir problem. Biz size fizikçiler neyle uğraşıyor diye sorarlarsa gönül rahatlığıyla diyebilirsiniz. Bu adamlar daha bir parçacığın ağırlığını bile anlayamamış diyebilirsiniz. Ve bu işin üzerinden dört yüz yıl geçti. Şaka değil, hala anlayamamış durumdayız. Tam dört yüz yıl önceki şahıs, Newton denen şahıs bunu bir koca cisim için, dünya için, ay için modellemişti ama şu an parçacık için modellemeye çalışıyoruz ve anlayamıyoruz. Ee, yani de dediğimin tekrarını tekrar etmem gerekirse kütlenin tutarlı bir kuantum kuramı yok. Mesele burada. Kütlenin. Mesela elektron için, kuark gibi parçacıklar için kuramımız çok fena değil. Yani bunları anlayabiliyoruz. Ama iş Higgs bozonunun kendisine geldiğinde ya da fotona geldiğinde ya da ya da gluona geldiğinde o diğer parçacıklara elimizdeki şey batıyor bizim. Hiçbir şekilde tutamıyoruz sistemi. Bizim problemimiz bu. Ama problemi sadece bu değil, biliyor musunuz? Yani başka yönü de var problemin. Bir de çekim ivmesine bakalım. Çekim ivmesi var ya G, yani belki hatırlarsınız ağır M G derdik. Öyle okulda öyle öğrettiler bize. Bu G denen şeyi çok masum zannetmeyin. Bu çekim ivmesi. Ve Einstein denen birisi var. Bu Einstein denen adama göre, adama göre bu çekim ivmesi aslında içinde bulunduğumuz uzay ve zamanın eğriliğinden ibaret. Yani çekim kuvveti diye bir şey yok aslında. Dünya çok büyük, affedersiniz eşek gibi büyük. O etrafındaki uzay ve zamanı büküyor.
Biz o bükülmüş uzay ve zamanın içinde olduğumuz için çekildiğimizi zannediyoruz. Çekim bir kuvvet değil. Uzay ve zamanın kendisi aslında çekim kuvvetininki. Güneşin etrafında olsa bükülme daha da şiddetli. Onun için mesela güneşe yakın hareket eden Merkür gezegeni sapıtıyor. Hani astrolojide Merkür geri gitti falan derler. Yani aslında sapıttığı için oluyor o. O çekim alanında, kuvvetli çekim alanında yolunu şaşırıyor. Öyle diyelim basitçe. Dolayısıyla aslında çekim diye bir kuvvet yok. Çekim bir ortam, alan, yani ortam yani ortam. Mesela ne bileyim ben, kara deliklerin etrafına gittiğimizde iyice böyle artık yani oraya giden geri gelmiyor zaten hani o şekilde. Çünkü çekim kuvveti o kadar yüksek ki her şeyi yutuyor. Geriye ufak çok zayıf bir radyasyon verdiğine inanılıyor Hawking radyasyonu diye ama ona da pek inanan yok yani. O, o civarda kuantum fiziğini zaten anlamadığımızı düşünüyoruz. Dolayısıyla Einstein denen bu adamın dediğine göre bu çekim ivmesi aslında uzay ve zamanın eğriliği. Bir problemimiz var bizim. Biz temel bir problemimiz var. Eğriliğin kuantum kuramı yok. Yani uzay ve zamanın eğriliğini anlayabilecek bir kuantum mekaniksel, kuantum teorik bir kuramımız yok. Yani biz hani kütlenin kuantum kuramı yok dedik ya, daha beteri de var. Eğriliğin kendisinin kuantum kuramı yok. Onun için Einstein hep demiş ki ben bu kuantum kuramına karşıyım, ne bu böyle falan demiş. Ciddiye almayın dediği aslında çok kurnazca bir laf. Çünkü kendi kuramının kuantum kuramı yoktu. Kendi yaptığı şeyin kuantum kuantum karşılığı yoktu. Bundan dolayı kuantum meke, kuantum mekaniğine hep karşı çıktı. Hep onu dışarıda tuttu. Kendisini İsviçre'den Almanya'ya getirirken Max Planck ve diğerleri Alman Bilimler Akademisi'ne, pardon Prusya Bilimler Akademisi'ne getirirken ondan hep kuantum fiziği çalışmasını istediler. Kuantum fiziğinin gelişmesine sen katkı ver dediler. O, o tuttu, çekim kuvvetini çalıştı. O başka bir mesele. Tabii yine Nobel aldı. O başka bir şey. Einstein bambaşka bir şeydi.
Ama kuantumla aldı biliyorsunuz. Fotovoltaik e, şey.
E, fotoelektrik etkiyle aldı da Nobel konuşmasında sadece e, göreceliği anlattı. Hiç kendisine Nobel ödülü verilen konudan bahsetmedi bile. Hiç tek bir kelime yok kendisine bahset verilen ödülle ilgili. Protesto etmek için kızgınlığından dolayı yani hiç kimse de yani yani görecelik üzerinde hiç kimse Nobel ödülü almadı kuramı üzerinden daha sonra. Tabii ki kara deliği gözledikleri için Nobel ödülünü hemen aldılar. Çünkü bunlar deney, deneysel olarak olunca alırsınız. Ama o kuramı çalıştığı için, o teoriyi çalıştığı için kimseye Nobel falan vermediler. Bugün bile hep şeydirler ya bu çok bir kuram bu falan hala yani Einstein üzerinden kaç sene geçti.